Easy go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sanhok ortasında bootcamp patladık arkadaşlar.
Çok kişi var.
Hemen şuraya bir gidelim. Önümde 4 sanat var.
Lan ne ara? Daha oyuna başlayacaktık.
Talihsiz oyuncu.
Benim o. Çünkü hiç silahım yok.
Mermi yok. Heh, mermi buldum.
Silahım yok. Oo, üç oldu bomba.
İkisi gitti.
Bana sıkıyor. Nereden?
Hemen şu bombayı.
Ben öldüm.
Bunu alayım. Seni kim öldürüyor lan?
Şu karşımdaki binada.
Bunları da aldık.
Karşımdaki binada ve benim
Bana oynuyorlar, bir dakika ses ol. Bu da gitti. Talihsiz oyuncular öldü. O da çok yedi. Sol tarafta adam ya. İçeride. Bu da gitti, tamam. Seydo gitti. Dışarıdan da geldi. Ağzınıza kırdım sizin çocuk.
Benim adam gelen yok şu an.
Biri gitti.
Sen neler yapıyorsun?
Tepede. Üst katta. Aşağı atladı. İçeri geldi. Tekli de kalmış. Teklide kalmış. Teklide kalmış. Aldım onları.
Önemli olan ama.
Bunları aldım, temiz. Burada bir yerde bu adam lan.
Oha. Lan arkamda da biri var. Arka tarafta biri var gel. Şurada.
Farkındayım. Hepsinin farkındayım.
İyi, o zaman neden önceden bunu almadın?
Her şeyin farkındayım. Aldım bunu da. Tamam, bunlar da temiz.
İyi.
Tepede adam.
Tepede olduğunu ben de biliyorum.
Hop bir. Headshot. Bunun kaç metre? Daha doğrusu. 200 metre, hatta 230, 300 neredeyse. 300 metre headshot.
Varsın sen.
Yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi ya.
Yapıyorsun.
Yapıyoruz bu sporu.
Yapıyorsun.
Ha, önümüzdeki ev. Gitme gitme, nereye gidiyorsun?
Gördüm adamı. Ve aldım.
Oğlum sen gitme diyorum sana, hala koşa koşa git.
Geri gitti.
Sen niye aşağı indin ki?
Bilmem.
Allah'ım.
Sağ taraftaki evde.
Sessiz ol. Ses etme. Ay yanımda.
Beni al.
Hadi. Sen kimin adamını bitiriyorsun? Hadi. Gelsin adamın beni bitirsin. Hadi gel. Hadi bekliyor. Hani? Ya onlar korkak oğlum. Sen bir git.
Ben burada mı yiyeceğim? Ben nereye
Bir dakika. Ya bir dur. Adam var etrafımda. Bunları da aldık. Tamam. Şu adamı lootlamam lazım. Ah ya, anasını satayım. Gördüm. Hoppa.
<laughs> Adam çok masumca yattı.
Aynen. Dedi gel beni vur. Gel beni vur. Kanka vur beni dedi. Ben de vurdum. Biz adam kırmayız. Kırmayız onları. Vurarım kardeş. Ayıpsın. Lan vuramadım. Görüyor musun sen şu işi? Önünde.
İyice gitti.
Merdivenin oradan geçireceğim bu spreyi. Sağdan oynamam lazım. 300 metre var. Hemen hızlıca adamları almam lazım. Sağdan oynamam lazım. Sağdan oynarsam alacağım arkadaşlar adamları. Nereye gitti bu? Allah Allah.
Büyük ihtimal pusuyor.
Nerede?
Neyse araba var.
Neyse. Koşmaya devam.
Araba var önde.
Yok. Yatıyor kesin bir yerde arkadaşlar bu ya. Yılanlık yapma ha. Hemen bir lobiye. Hemen bir lobiye. Yılanlığın sonu. Anakonda yılanının sonu.
Şu an takım olabilir ama.
Ha. Neyse takım oğlum aşağıda da. Takım falan değil burada da. Sen bay.
Takılmış.
Sen gel buraya.
M249'u galiba.
Oğlum nerede lan bu? Ben biliyorum her şeyi, farkındayım. Şuraya bir. Şuraya iki. Aha.
Oraya bir bomba.
Kanka gördüm. Seni gördüm.
Çıkarsan oradan.
Seni gördüm. Seni gördüm kanka.
Bir bombaya gider.
Şunu da tut.
Çok mu ileri gidiyor bomba?
Bence gitti onun kafaya. Çok ileri gitti.
Lan çok ileri gidiyor bak. Son bomba.
Bu kez gitti. Haydi çık. Haydi çık. Ha o ha oradan buraya geldi.
O da bomba.
Ha oradan buraya geldi kankam. Geldi bak. Tuttum o bombayı elimle. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir maçtı. 22 killi. 2 de kurup geçemedim ama olsun.